Zeynep! Anne! Ben sarılabilir miyim? Sarılabilir miyim? Anne! Annem! Annem! Yavrum. Böyle miydiler? Sanki biraz küçülmüş gibiler. Sen büyüdün annem. Sen büyüdün kuzum. Ah benim güzel gözüm.
Siz Gönül Aslansınız değil mi? Size birkaç sorumuz olacak hanımefendi.
Ta- e, tamam ama iki dakika bana izin verir misiniz? Çocuğu getireyim de vedalaşsınlar ne olur. Allah aşkına Turna.
Anne! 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 Anne!
Bırak!
Anne! Anne! Bırak! Bırak dedim!
Bırak! Bırak Allah aşkına! Bırak! Bırak ne olursun annesiyle vedalaşsın. Bırak! Bırak kardeşim ne olursun bırak çocuğu. Gel yavaş.
Anne! Anne! Nereye gidiyorsun anne? Nereye gidiyorsun? Anne ben de sana geleceğim. Ne olur. Neden susuyorsun anne? Anne neden susuyorsun? Ben de seninle geleceğim.
Sen bana telefonda ne diyecektin?
Anne. Dişim çıktı.
Bu senin olsun. Necmenizi sana hediye getirsin, ben hediye istemiyorum.
Bir şey söyleyeceğim. Bak unutma. Ellerimin sıcaklığını unutma çünkü onları hep tutuyor olacağım. Sen de benim ellerimi hep tutuyor olacaksın. Tamam mı?
Tamam mı?
Şimdi benim gitmem gerek.
Hadi kızım. Hadi kızım bırak.
Gitmem.
Hadi kızım.
Anne.
Hadi kızım.
Gitmem lazım.
Hadi kızım bırak artık.
Anne. Anne.
Gel.
Anne.
Gel yavrum. Gel.
Anne. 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 Anne?
Turna. Ah.
Annem.
Vay canım kızım.
Anne, ne oldu biliyor musun? Önce otobüsü bekledim durakta. Sonra durağa gittim, bekledim. Otobüse bindim. Caddede indim. Sakar teyzemi bekledim. Çünkü biz telefonda anlaşmıştık. Ama gelmedi. Ben de geldim annem.
Sen buraya tek başına mı geldin?
Evet, Sakar teyzem de gelecekti ama.
Oh, canım benim. Sen nasılsın peki? Nerede kalıyorsun? Yemeğini yiyor musun? Bak öğünlerini atlamıyorsun değil mi?
Anne, bak sana mektup yazdım. Bir de bu.
Çok güzel. Çok güzel. Canımsın benim canım.
Canımsın benim canım. Yemek yiyor musun? Odan nasıl?
İyiyim ben. Düşünme beni.
Ben seni hep düşünüyorum annem. Hep diyorum ki keşke annem olsa yanımda. Tamam. Yok ama yarın mutlaka olsun diyorum. Bugün geleceksin değil mi? Ben beklerim seni.
Senin ziyaretçin bir çocuk değilmiş. Bir kadın gelecekmiş sana, adı Gönül. Bu çocuk kim? Kimin bu kız?
Bu benim kızım. Benim kızım.
Müdüriyete götürün bunu.
Hayır, hayır ya.
Bırak!
Çekilin, git.
Bırak!
Annemle döneceğim ben. Ya bırakın beni. Anne bırak.
Turna, Turna dikkatli tutun.
Hayır. Anne bırak.
Korkma tamam mı? Korkma.
Anne, anne.
Korkma.
Zeynep Güneş, ziyaretçim var.
Bir çocuğu kaçırmakla kalmayıp kendisini anne dedirten, çocuğun adını değiştirten, onu manipüle eden ve en ağır cezayı hak eden Zeynep Güneş.
Beni buraya hakaret etmek için mi getirttiniz?
Hayır. Bunlar sizin hakkınızdaki ilk izlenimlerim. Ama artık böyle düşünmüyorum.
Sebep?
Buyurun. Turna bunu size yazmış. Sizi bunun için çağırttım buraya.
Kaybettiğimi düşünmüştüm.
Annemi sevmemin nedenleri. Benim annem dünyadaki en iyi anne. En güzel, en akıllı, en kibar ve en komik. O benim canım. Annem benim okumamı istiyor. Çünkü benim annem çok iyi bir insan. Ama benden sakladığı bazı şeyler var, biliyorum. İşi hakkında, paramız olduğu hakkında, her şeyin güzel olacağı hakkında, yeni bir hayat kuracağımız hakkında, mutlu olduğu hakkında, hapiste iyi olacağı hakkında ve hepsi de benim mutlu olmam için. Anne, seni çok seviyorum.
Yanılmışım. Hakkınızdaki düşüncelerim konusunda yani.
Alo?
Anne? Hayaletler gerçek mi?
Turna?
Burada bir arkadaşım var. Adı Elif. Hayaletlerle konuşabildiğini söylüyor. Tuvaletten çıkan bir el görmüş. Korkudan uyuyamıyoruz. Anne. Dinliyor musun?
Dinliyorum. Turna? İyi misin? Telefon numaramı nereden buldun?
Oyun odasında bir tane telefon var. Herkes uyuyunca seni gizli gizli arayabiliyorum.
Anladım. Sevdin mi orayı?
Sevdim. Koskocaman bir tane buzdolabı var.
Koskocaman. Böyle kelimeler öğrendin demek.
Elif'ten.
Elif'ten. Arkadaşın mı?
Arkadaşım.
Aranız iyi galiba.
Üstümde yatıyor.
Üstünde mi?
Ranzamız var.
Sen altta yatıyorsun demek ki.
Sabah kalkarken dikkat ediyorum başımı çarpmayayım diye.
Acır. Dikkat et. Yemeklerini düzgün yiyor musun?
Yiyorum. Dün mantı vardı, bugün de köfte.
Güzel miydi?
Güzel. Şey, bu arada artık hamur yapabiliyorum yani mutfakta yardım edebiliyorum.
Hı. İyi davranıyorlar değil mi orada size?
Davranıyorlar. Hepsi çok iyi. Bir müdürümüz var. Geğirmeden duramıyor. Bu yüzden kulaklarımızı kapatıyoruz. Bir de bahçede kuzu besliyoruz.
Şirinler mi?
Kakaları yuvarlak.
Demek ki yuvarlak.
Bir de yakar top. Bir de...
Bir de?
Bir de... Bir de... Anne. Beni ne zaman alacaksın? Seni görmeyi çok istiyorum. Hapisten çıktın değil mi? Hapisten çıktın.
Seni bekliyorum anne. Seni kaç kere aradım. Açmadın. Numarayı yanlış mı ezberledim diye korktum. Ama doğruymuş. Ne zaman beni almaya geleceksin anne? Ne zaman? Seni görmek istiyorum, seni bekliyorum. Her gece çantamı hazırlıyorum. Çoraplarımı, elbiselerimi ve terliklerimi koyuyorum. Anne, beni almaya gel. <laughs> Neden beni almaya gelmiyorsun?
Turna.
Anne!
Özür dilerim.
Bir kere daha kaçır beni ne olur. Ne olur bir kere daha kaçır beni. Bir kere daha.
Kimle konuşuyordun Melekciğim?
Yok bir şey, masal dinliyordum.
Alo.
Ağlamışsın sanırım birazcık. Acıklı mıydı masalın?
Biraz.
Anladım. Bir daha yapma olur mu? Biliyorsun. İzin almadan telefonu kullanman yasak. Hadi yatalım.
Anne? Anne. Anne. Anne.
Turna?
Sen kim sandın? Anne. Önce evimize gittim. Sonra zili çaldım. Sen açmayınca Sakar teyzeme geldim. Beni senin yanına götürür diye. Ama sen buradaymışsın. Senin burada olduğunu bilmiyordum.
Senin ne işin var burada?
Yolda yürürken abilere sordum. Beykoz'a nasıl giderim diye. Evimizin Beykoz'da olduğunu biliyordum. Onlar da bana otobüs durağını gösterdiler. Ama buraya bir otobüsle gelinmiyormuş. Önce böyle bir otobüse bindim. Çok uzun. Sonra tekrar otobüse bindim. Sonra minibüse bindim geldim işte.
Kimseye haber vermeden mi çıktın oradan?
Anne biliyor musun? Bizim otobüste bir teyze vardı böyle. Dişini çakıyordu, çıkartıp takıyordu. Nasıl çıkıyordu acaba?
Buraya ne oldu?
Otobüse binerken düştüm. Ama ellerimin üzerine düştüm. Suda eh, karşıdan karşıya geçerken düştüm. Arabalar durdu, hiçbir şey olmadı.
Ya olsaydı? Ya daha ciddi yaralansaydın, ya başına bir şey gelseydi? Niye yaptın böyle bir şeyi?
Anne, beni gördüğüne sevinmedin mi? Seni görmeyi çok istiyordum.
Turna, ben de seni görmek çok istiyordum.
Anne. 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 Canımsın benim canım.
Canımsın benim, canım.